Eren neredeyiz şimdi?
Şimdi Barcelona'dayız. Sahillerdeyiz, Nice sahillerinde.
Evet, sahile değişik bir yapı yerleştirmişler.
Evet, stadı değişik şekilde yapmışlar, görüyorsunuz. Eller stadının değişik bir versiyonu. Burada insanlar yukarı doğru futbol oynuyorlar.
Ama iyi yapmışlar stadı ya.
Hayır, statta hiçbir şey yok gerçekten, sadece çelik yığını. Tüm insanların yorumu da bu genel olarak zaten buna. Tabii böyle ilk görenler ağız açıp bakabiliyorlar.
Evet, şöyle. <laughs> Evet, şimdi Paris'teyiz ve Eyfel Kulesi'nin yakınlarındayız. Hatta dibinde de sayılabiliriz. İşte Eyfel Kulesi görmüş olduğunuz gibi orada. Biraz sonra oraya çıkacağım. Yani müsaadenizle, yanlış olmasın. Eren bir beni bir çeksene şöyle bir ya. Tamamını çıkayım bari. Yandan. Al al şunu da kamera çekiyor şu anda. Dediğim gibi şimdi Eyfel'deyiz. Az sonra çıkacağız buraya, ayarlayacağız o işi.